Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok enerjik ve aşırı mutluyum yani. Şimdi market alışverişine gidiyorum çünkü yarından sonra tek yaşıyorum. O yüzden şimdi biraz market alışverişi. Şu an tripod almadım markete gideceğim için ama elim ölüyor yani. Neyse, bugün Duygu'yla çok güzel bir caddeye gideceğiz. İşte gezeceğiz falan. Duygu'yu Grön'e götüreceğim. Öyle şeyler. Markette görüşürüz. Evet, şimdi ne alsam diye düşünüyorum. Nesquik mi alsam? Çok kararsızım. Sağlıklı bir Nesquik mi alsam yoksa Nesquik mi alsam? Heh, dur şu an çok iyi. Şu an baktığım yer kız çok iyi. Çay alacaktım bak unutuyordum. Nerede? Mistik şey nerede? Gerçekten benim şansıma yoksa deliririm. Şaka mı bu? Hepsi var. Bir tek o yok. Dalga mı geçiyorsun? Yulaf mı alsam ya da? Of, gerçekten çok zor. Şu an gerçekten aşırı zorlanıyorum. Sabır. Galiba bunu alacağım. Başka şimdi şöyle bir tane süt alayım. Bir tane değil, iki tane alayım. Var mıydı herhalde acaba? Hatırlamıyoruz. Alalım. Olsun. Sütten zarar gelmez. Soda vardı. Bir tane krema alayım. <clears throat> Yoğurt alayım kendime. Tereyağı alacağım. Tereyağı. <clears throat> Şimdi burger peyniri ve tost alalım. Bunu da yaparım. Ay bir şey diyeyim, cennete düştüm galiba. Çok güzeller. Şu şey dünyanın en iyi şeyi falan olabilir bu arada. Kreması da mükemmel. Şimdi ne alacağız biliyor musunuz?
Hindi füme. Tavuk alayım. Merhaba. Bunları aldım da. Evet, çıktım şimdi evden. Marketten geldim, yerleştirdim. Çıktım şimdi evden, Duygu'yla buluşmaya gidiyorum. Caddeye gideceğiz. Biraz cadde turu falan filan yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Hala kahvaltı etmedim. Çok açım. Gerçekten dehşet açım. Başım falan dönüyor açlıktan yani. Bakalım artık. İlk defa toplu taşımaya bineceğim. Çok stresim. Bayağı stresim. Evet arkadaşlar, Duygu'yla buluştuk. Yine şaşırmıyorsunuz ki Duygu var kanalımda.
Merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Evet, şimdi vapura bindik. Dedik biraz deniz havası alalım. Gerçi Duygu dedi bunu, ben demedim ama.
Herhalde.
Sonra artık yemek yemek istiyorum. Hala yemek yemedim.
Grön'e gideceğiz bugün.
Evet.
Bayağı sevdiğimiz bir yer.
Evet.
Bakalım bugün ne yiyeceğiz?
Evet. Hava çok güzel bu arada. Mükemmel ötesi. Ve kalktı Duygucuğum.
Ha?
Güzel enerjin için teşekkür ederiz. <laughs> Evet. Biraz deniz havası alalım. Bayağıdır deniz vapura bindim. Bayağı toplu taşımayı bilmiyordum ben. İlk defa, çok uzun zaman sonra ilk defa toplu taşımaya bindim.
Ece bir daha vursan, bir kere daha vurursan vallahi bir tane tekme atacağım.
Sen bana bak. Ben gerçekten beyaz bir şey giymemeliyim. Ben bunu fark ettim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi her yeni video başladığımda evet arkadaşlar dediğimi fark ettim. Yani bu çok rahatsız edici.
Evet arkadaşlar.
Caddebostan'a geldik. <laughs> Şimdi Grön'e gidiyoruz. Gerçekten açım. Ve şimdi neyse, bu konuyu burada tartışmayacağım. Şu an yolun üstünde.
Abi açar mısın konuyu?
Bu konuyu hiçbir şekilde tartışmayacağım.
Aç konuyu. Göster beni. Arkadaş Bağdat Caddesi ile Caddebostan'a aynı şey diyor.
Abi aynı şey çünkü, aynı şey.
Hayır, burada oturan birine de sordu. Değil dedi.
Ama çocuk da bilmiyor.
Ya yürü git be.
Evet bilmiyor kendi.
Ya hadi kolpayı bırak ya.
Neyse bunu tartışacağız. Bağdat Caddesi ve Caddebostan aynı şey.
İnandık, inandık, inandık tamam. Sen güzel canını üzme, inandım ben.
Delireceğim, gerçekten delireceğim. Neyse çok açım. Grön'e gittiğimizde yiyeceğimiz şeyler.
Ece yavaş yürü bak, bacaklarım ağrıdı.
Bak artık küfür.
Bu konu beni hiç alakadar etmiyor. Sanat doğru. Ben yiyebilir miyim peki? Yiyorum ben o zaman.
Bilmem yiyebilir misin?
Yemek kolay değil bu arada öyle.
Ne var bunun içinde? Mozzarella peyniri, avokado, çeri domates.
Evet. Evet. Fesleğen falan var. Evet.
Nice. Benimki de bu. Gerçekten buranın en iyi yemeği olabilir yani. Bir de bu kız en iyi yer. <laughs> Neyse çok açım artık, yemeğim gerek.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben sunuyorum. Ece susuyor. Bugün evimiz için alışveriş yapmaya geldik Marks & Spencer'a. Aksesuar falan. Öyle yani Christmas'ta çok özür dilerim. Yılbaşı yaklaşıyor iken
<laughs> Nerede ev eşya kısmı? Bir üstte mi?
bir üstte.
Yeter artık. <laughs> Powerbank'im.
İçine sıçtım.
<laughs> Neyse bir gün inşallah kendi evimizde, kendi evimiz için alışverişe geliriz.
Evet. Oo, gel indirim gördüm.
Şöyle halka küpe istiyorum.
Evli onlar inmemiş mi? <laughs> Buradakiler inmiş bak şu var.
Ama onlar çok büyük. Bak kulağımdakiler gibi. Bunları annemden çömdüm.
Keşke rose gold olmasaymış.
Ama çok güzel duruyor. Takı almak istiyorum gerçekten.
Bakırköy'e inelim.
Takı hastalığı.
<laughs>
<laughs> Duyguyla bize çok güzel yorum yapan insanlar var.
Oh. Evet.
Hepinize çok seviyoruz ve teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için.
Burası da değil.
<laughs> Evet, bir üst kat. Ay bir şey diyeceğim.
Oo, yılbaşı çorapları.
Duygu, evet.
Alayım sana yılbaşına.
Çok minnoş.
Her sene sürekli. Aha bir şey çok yumuşakmış.
Şunlara bakın. <laughs> Çok yumuşak.
Oo, ne kadar yumuşak.
Çok yumuşak. Evet, o zaman sana önemli bir soru sorayım. Ev dekorasyonunda senin için en önemli olan şeylerden bir tanesi ne? Hani, hayır öyle değil.
Mutfak. Ne?
Mesela evinin salonunda ya da evinin iç kısmında senin için en önemli olan şey ne?
Ha. Hı hı. Oturma takımı. Abi her yer bu nasıl saçma bir soru ya.
Tamam o zaman mutfağın.
Yani mutfak nasıl mı yapacağım?
Mutfağın.
Bir kere bir camım bir şey olmalı. Yani tabii tercihen bir balkonu falan da olsun böyle açılan mutfaktan. Sonra böyle yarı açık bir mutfak olsun.
Bugün bir mutfak gördük.
Evet. O.
Balkonu o kadar güzeldi ki.
Sonra cima böyle gri kapakları olsun, antrasit. Ama mermeri de böyle beyaz, siyah böyle çatlaklı bir mermeri olsun. Kocaman bir adası olsun böyle. Güzel çalışabileyim.
Onun dışında böyle çiçekler falan olsun. Daha çok yeşillikler falan. O mutfak bölümü demişken mutfak bölümüne geldik.
Evet. Şunlardan istiyorum.
Almış annem. Çibolan. Ve bayağı mutlu bir insanım şu an. <laughs> Evet almış.
Gerçekten benim de almam lazım. Ve her şeyimin metal olmasını istiyorum. Her şeyimin.
Ha evet.
O kadar güzel ki şunlara bakar mısınız?
Aletlerin mi?
Evet. Şunlara bakar mısın? Manyak güzel. <gasps> Bir şey diyeceğim, şaka mısın?
Falan. Ben bir de her şey...
Bugün yediğimiz tabaklar var ya, onun siyahını istiyorum. Bu tonda.
Evet.
Çok güzeller kendim.
Bir de mesela şey dolabı oluyor ya böyle malzeme dolabı. Abi hepsi bir örnek olacak ya.
Evet.
Elim ayağım titriyor.
Bir şey diyeceğim, gerçekten Duyguyla herhalde kendimizi kaybettiğimiz kısım mutfak kısmı olabilir bu arada.
Evet ben bunu beğendim şu an. Ben olsam evime şu an bunu alırdım mesela.
Ciddi bir şey gerçekten çok güzel.
Ama annemle zevklerimiz o kadar zıt ki mesela.
Benim aynı mutfak konusunda.
Hem giyim olsa hem şey olsa. Ama evet. Yani mutfak ben hayal edince böyle gösterince örnek mutfaklar beğeniyor. Bir de bizim mutfağımız maalesef ki aldığımızla aynı. Ve adası yok abi. Adası yok. Adasız mutfak mı olur ya?
Evet, o gerçekten çok önemli.
Bak bir şey söyleyeyim. Mutfağı çirkin evi hayatta almam. Büyük konuşuyorum, konuşuyorum yani çünkü almam yani.
Evet. Benim için bir evde en önemli olan şeylerden bir tanesi.
Ha bir de giyinme odası olacak abi.
Benim için <laughs> evdeki en önemli kısım mutfak ve tuvalet. Niye tuvalet diye mi soruyorsun?
Niye tuvalet?
Çünkü öyle bir cevap vermedin ki.
Tuvaletin yok önemli değil ki.
Hayır.
Bir küveti olsun, gerisi dekorasyonu halledersin zaten.
Evet ama güzel olsun, büyük olsun, geniş olsun.
Ne yapacağım? Atma.
<laughs> Var ya.
<laughs>
Biz bayağı çok şey istiyoruz bunu.
Çok şey istiyorum.
<laughs> Gerçekten çok şey istiyoruz.
İstiyorum.
Arkadaşlar takım Design by Berra. Onu da reklamını yapayım.
Design by I don't know. Kuyumcu.
<laughs> Kuyunca. Küpelerim by Shiko.
O zaman biz Bağdat Caddesi'nde gezmeye geri dönelim.
Diğerlerini hatırlamıyorum.
Ne dersin?
Buluşalım Bozcaada'da.
Buluşalım mı?
Buluşalım mı?
Gidip ödeyeceğim çocuklarımdan Hacı Osman Ece beğendim.
Ben de çok beğendim ama
Çünkü çok zayıf duruyorsun şu an.
terziye giderse bu paçaları bozulacak.
Bozulmayacak Ece.
Bozulacak.
Bozulmayacak. Hiç terziye vermiyor musun kıyafetini?
Sadece bel için verdim bu zamana kadar.
Hayır bozulmayacak Ece. Aynısını tıpkısı aynısını yapacak artık aşağısına alacak. Bu da tam bir turist Ömer oturuşu. Merhaba ben turist.
Bir şey diyeceğim. Dünyanın en güzel manzarasına karşı dünyanın en güzel insanı.
Asi.
Aman tanrım. <laughs> Samanyolu dublajı gibi oldu.
Deli. Yalnız güzel çıkıyor. Şu güneş ışığının güzellik ışığını hayır selfie çek, tam çekelim.
Aa, selfie mi çeksek güneş?
Yalnız
Ya şöyle mi gelsem ben klasik? Hı.
dur buradan çekelim gel.
Tamam.
Hayır.
Okey, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Ocak. Biliyorsunuz zaten. Bir takım işlerle uğraşıyoruz falan. Ödevle uğraşıyoruz. Ne? Ay, çok teşekkür ederim.
Evet, video editliyorum ben de. Ya, şu an çektiğim videoyu editliyorum. Bu görüntüler de burada olacak.
Duygu da yapıyor.
Evet, Duygu da yapıyor.
O zaman bir anket mi başlatsak Ece?
Ne anketi?
Duygu YouTube açsa mı? Duygu açmasın mı? Duygu ölsün mü? <laughs>
Tam sorumu koyalım birazdan.
Ya da ben kendi story'imi koysam. Duygu YouTube açsın mı? Çünkü zaten açacağım da.
Evet, açsın.
Duygu şu an mı açsın? Sonra mı açsın?
Evet, şu an açsın. <laughs> Şu an açsın. Şu an aç.
Sıcak içemiyorum ben bu kadar da.
Bence şu an açmalısın.
Bakalım. Halk benden ne istiyorsa onu yapacağım. <laughs> Zeynep suya da sevgilerimi iletiyorum.
<laughs> Of, tipime bak, dağılmışım ya. Duygu, bir yer var sadece 6 dakika konuşmuşuz ve gerçekten sadece konuşmuşuz.
Ne zaman?
Ne? Şey işte, ev eşyası bölümlerine bakarken.
Ha.
Sadece konuşmuşuz.
Var.
Duygu bize taşınıyor.
Evet, Duygu'nun bir kafada. Çünkü şu an gerçekten acıktım ve galiba bayılacağım yani.
Bu ne abi?
<laughs> Ramen.
Ha, noodle'mış.
Ramen.
Ramen. <laughs>
<laughs>
Of, çok bir şey diyeceğim, burası beni...
Burası en sevdiğim alan.
Evet abi.
Sabaha kadar buraya gezebilirim.
Şu ekmeklerden yedin mi hiç? Duygu. Şu ekmeklerden aldın mı hiç?
Bir saniye.
Benim en sevdiğim şey falan bunlar.
Bir daha sen.
Şu ekmeklerden yedin mi hiç?
Hayır, hiç yemedim.
O ne?
Bu galiba konsantre süt. Sweetened Consent Creamer diyor. Ve bence evet bu o.
Evet, olabilir.
Ha, çırpılmış krema. Ha, ben şey istiyorum. Hindistan cevizi kreması.
İnternet sütü.
Kreması.
Sos.
Of, şu an uğraşamayacağım. Şu an almayacağım zaten. Minik sebzeler.
Una mattina. Ne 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 ne.
Bella ciao bella.
Kanka bunları yapacağımız tavayı da ısıtsana. Yalnız olduğum için tava temizlemenin ne kadar kanser bir event olduğunu biliyorum. Onu ısıt hayatım sen öyle yavaşça.
Yani şimdi duyguyla şurada ısıtacağım, daha iyi orası.
Işık düzelmedi değil mi? Şeyin ışığı.
Neyin işi?
Davlumbazın ışığı.
Lan sen nereden biliyorsun bunun bozuk olduğunu? Ben bile unuttum. Ben unuttum bunun bozuk olduğunu.
Ben bilirim.
Bozuk hala. Evet, bugünkü menümüzde söğüş, ızgara tavuk ve buharda pilav var.
Söğüş, ızgara tavuk. Duygu malı aldığı salatanın, hani orada 35 tane aynı salatadan var. Ben gidip bozuk olanını aldım. Kendimi gerçekten tebrik ediyorum. Siz ben olmayın ve şeyine bakın yani. Kullanım. Ece sizde sirke var mı?
Var.
Nerede?
Aşağıda.
Yani. Az şöyle dursun, elinde de dururum.
Ama ben asla acı yiyemem.
Ben de o aşırı acısı yiyemem deyip Toka gidip bilmem kaç Scoville'lik acı deneyelim diyen manyak da sensin.
Yani yerim ama ya evet ama denemek istiyorum.
Tamam kanka.
<laughs> Denemek için merak ediyorum ama.
Okey. Oldu o zaman. Duygu 112 yara. Korona var acı. Of anne, bütün sivri bunları götürmüş.
Fuck. Of, bir şey diyeceğim, çok acıyor canım. Hani delirme sebebi şu an.
Bunları kullanıyorsunuz değil mi?
Yes.
Servis. Ding.
Tamam. Yok, şaka yapıyorum.
Aldı da. Nerede şu sizin gadgetlarınız? Maşa falan. Ha, buldum.
Niye öyle bir şey yaptım o an?
Unuttun çünkü demir olduğunu. Yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Birazcık temizliğe girişelim.
Bulaşık makinesine koyarım.
Hepsini mi? Bunu da. Büyük şeyi nasıl koyacaksın bulaşık makinesine?
Niye koyamayayım?
Yıkıyorum işte yani. İlla koyacağım diyorsan kabasını alayım yine koy.
Duygu'nun yıkama hastalığı var.
Ya abi kocaman tencereyi şimdi 2 saat onu oraya sığdıracağım ama elde yıkarım yani.
Müthiş, müthiş yemeklerimiz ve biz. Yalnız bayağı iyi görünüyorlar ha.
Evet. Hadi yiyelim. Çok acıktım. <laughs> Nohut cipsi ve çikolatalı nohut yapacağız bugün.
Evet.
Bunun gibi içerikleri görmek istiyorsanız.
Duygu'nun YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet ama daha açmadım. <laughs> Ama açayım mı? Soru bu. Açayım mı? Açmayayım mı?
Bu video resmen açayım <laughs> açayım.
Açayım mı? Açmayayım mı? Evet mi? Hayır mı? Kutu açılsın mı?
Evet.
Açılmasın mı?
Kutu açılsın. Merak ediyorum nasıl bir şey olacak ve bunları yemek dünyanın en...
Yeme artık. <laughs>
<laughs>
İğrenç gözükemez bir şey bu arada.
Daha iğrenç görünemezdi ama daha güzel olamazdı <laughs> herhalde.
<laughs> Evet. Çok güzel.
Böyle kabuklarını ayırdık.
İğrenmezsin değil mi? Ben bunu kullanıyorum çünkü şu an. Bir şey söyleyeceğim. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Az çikolata var şu an. Donmayacak bu böyle. Nasıl yapacağız bro?
Nasıl yapacağız?
Zeytinyağı. Onlar 214 dakika çıtır.
Tamam.
Evet, elimle de aldım. Elim temiz ve ben yiyeceğim yani.
<laughs> Zaten böyle yapılıyor yani. Dur bir tane alayım.
<laughs>
What the fuck?
Oğlum ne oluyor?
Oraya koymuyorum. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Bak 35 kere yaptım bunu. Daha evde yangın çıkartmadım. Yani nasıl oldu?
Oraya koymuyoruz.
Oraya koy. Bir şey Şükrü her zaman ne der? Sakın evi yangın yapmayın. Yangın çıkarmayın eve. Nohuttan dolayı yangın çıkacak. Ama <laughs> yanmaz değil mi elim bunlar? <laughs> Ya diğer eldiveni getir.
Bayılacağım şimdi.
Oğlum ne oluyor sana? Sıkıştım. Kanka bu artık böyle. Ağlayacağım.
Bir şey diyeceğim.
Ya elim de yanıyor biliyor musun hafiften? Şu peçeteyi de ver.
Bence
Peçeteyi de ver.
Sıcaklığında pişsin.
Aşağı göze koyayım. Ne saçma salak bir koyayım bu. Ne oluyor ne koyayım? Sanki şimdi rosto yap dedik 1,5 saat. Bir dakika bile çalışma çocuğu. Çıkmıyor amına koyayım.
Karnıma ağrı girdi bak, yemin ederim. Nohutlar da seninle birlikte olacak. Gerçekten sinirim bozuldu. Bir de ben deneyeyim.
Ne oluyor? Sıcak çocuğu.
Bayılacağım. Gerçekten bayılacağım.
Ya. Nedir derdi?
Bir de ben deneyeyim mi?
Bir saniye. Oğlum ne oluyor? Ha koyayım. Pişmiyor sen. Yasak sana pişmiyor. Şey getir, elim yandı.
Neyi getireyim?
Koyacağım şeyi.
Buraya koyabilirsin.
Oldun mu sen? Anlamadım ki sana ne oldu. Bu ne ama? Au. Ha. Dur değme. Şimdi daha 30 saniye falan pişti bak, yemin ediyorum sana. Bak daha yumuşaklar. E ben nasıl yedim? Bu değil yani nohut cipsi. Aşağı koyuyorum ben. Ama bak o tarafta bir şey yok değil mi?
Hayır.
Nedir derdin? Sesler mesler çıkart.
Ne yapıyorsun?
Aa, harbiden patlayacak falan sandım bu arada.
Bir şey diyeceğim, ben de çok korktum.
Patladı yani. Kaldı yani orada bayağı. Bu kadar da action yani. Görüşürüz.
Evet, son hali bu. Ölmeden başardık.
Acayip.
Güzel oldu yalnız bayağı ha, beğendim.
Bak şimdi.
Yoğurt çok iyi güzel.
ASMR yapacağım, gel.
Allah sabrını ya.